Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok lezzetli bir e, turşu tarifim var arkadaşlar. E, kaşık turşusu olarak da e, adlandırılabilir. E, malzeme listem e, havucum, yeşil e, domatesim, lahanam, biberim ve siz dilerseniz daha da e, farklı e, sebzeler koyabilirsiniz. E, ben e, turşumu e, sirkeyle değil de limon tuzuyla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben normalde e, turşularımı e, sirkeyle yapıyorum arkadaşlar. Ama bu sefer limon tuzuyla yapmak e, istedim ve gerçekten çok e, lezzetli oldu. E, gerçekten e, sirke tadını sevmeyen için oldukça lezzetli bir e, turşu tarifi oluyor. E, istediğiniz büyüklükte turşuluklarınızı doğrayabilirsiniz. Ben, ben videoda gördüğünüz gibi böyle e, rahat bir şekilde kaşığa, çatala batırarak yiyebilmemiz için minik minik e, lahanalarımı doğruyorum. Bütün lahanalarımı doğradım ve şimdi e, güzelce soyduğum havuçlarımı da önce ortadan sonra da e, bir e, kesme aparatıyla minik minik doğruyorum. Siz dilerseniz e, turşu malzemelerinizi çoğaltabilirsiniz. İçerisine karnabahar da çok güzel yakışıyor. E, salatalık e, turşuları da onlar da bu şekilde minik minik e, doğrayıp turşunuzun içine koyabilirsiniz. Domatesleri de aynı şekilde arkadaşlar minik minik doğrayalım. Ee, sadece böyle çok fazla e, küçük doğramayalım ki domatesleri içerisinde ezilip e, kaybolmasınlar. E, ve videoda gördüğünüz gibi yarım ay şeklinde domateslerimizi de e, kesip e, diğer e, malzemelerimizi üstüne koyuyoruz. Biberlerimi de yine aynı şekilde e, ucunu kesip e, videoda göründüğü gibi e, minik minik doğruyorum. İnanılmaz bir lezzet oluyor e, ve mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
İçerisine bir baş e, sarımsağım var. Onları da e, gelişigüzel ufak ufaltarak e, malzemelerimin üstüne koyuyorum. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerim hazır ve şimdi içerisine bir su bardağı iri kaya tuzu ve bir yemek kaşığı e, limon tuzunu koyup e, turşumuzu güzelce karıştırıyoruz. Bütün her yerine bulanması için, e, tuzlanması için bu şekilde karıştırıyoruz ve ağzını kapatıp e, bir yarım saat, bir saat bu şekilde dinlendiriyoruz ki e, sebzelerimiz suyunu bıraksın ve iyice yumuşasın. Evet arkadaşlar, bir saat beklettim turşumu ve şimdi üç litrelik kavanozlarıma e, alacağım. E, ve gayet güzel yumuşamış, suyunu bırakmış. Bu şekilde çok fazla su da üzerine eklememiz gerekmiyor. Çünkü e, kavanozlara e, bastıracağımız için e, kendi suyunda e, turşumuz oluyor. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Güzel videolarım var ee, kanalımda. Sizi kanalıma da e, bekliyorum. İyice bastıralım, hiç e, boşluk kalmayacak şekilde. Şimdi kalan e, sebze suyumdan da kavanozlarımın üzerine koyuyorum. Eksik kalan suyunu da hazır temiz içme suyundan koyuyorum ve bu şekilde ağızlarını kapatıp on beş gün e, turşumun hazır olmasını bekliyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka yeni güzel tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.